Merhaba dostlarım. Bugün yavru köpeklerin yanına geldim. Yeni bir yavru köpekler. Gel. Gel kuzum, gel gel. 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 Uuu, bak bak. Çocukların mı oldu senin? Kızım. Bak şunlara bakın. Bugün bunların yanındayız. Mama da koyduk oraya. Bir sürü yavru köpek. Kızım. Gel kızım. Kızım. Gel. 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 Uy, bunu ben büyüttüm. Şu anda anne oldu. Şunlara bakın. Gel. Evet, bir sürü köpek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köpek var şu anda, yavru köpek burada. Şöyle bir bakalım. Uzakta da bir tane var. Oradan doğru bakıyor. Şöyle bir gösterirsek. Evet, mamayı biraz fazla koyduk. Su da aslında var ama biraz doldurmamız gerekiyor. Hava da çok sıcak olduğu için su ihtiyaçları fazla olabilir. Şimdi oturacağım şimdi. Hepsi benim kucağıma doğru geliyorlar. Kız, ne haber? Annesini emiyorlar şu anda. Evet. <laughs> Evet. Nasıl üstüme doğru geliyorlar bir görsünüz. Tam kamera doğrultamadığım için gösteremiyorum hepsini. Elimi emiyor. Evet. Arkadaşlar bunlar birkaç hafta falan oldu doğalı. Zaten ben doğduğunu anlamıştım. Hemen of düştü bir tanesi ama olsun. Geldim buraya ve yavruları gördüm tesadüfen. Senin doğumunu bekliyordum bu köpeğimizin. Bu köpek yavruken ben ilk video çektiğimde kardeşleri falan vardı 5-6 tane. O şekilde büyüttüm. Şu anda kendisi de bir anne oldu. Şöyle birkaç tanesini koyalım. Hepsi emiyor.
Tabii ki yavru köpek olması hani güzel, sevimli köpekler ama bu yavru köpekler böyle biraz daha büyüdüğünde hasta oluyorlar, uyuz oluyorlar. Büyütmesi de biraz zor oluyor. Bu sefer anne sütünden değil, mama gerekiyor veyahut da kemik gerekiyor bunlara. Büyütmesi biraz da zor oluyor tabii ki de. Oldukça köpekler şu an çoğaldı. Kış ayında ne olur bilemiyorum tabii ki artık. Daha da zor olur. Şuna bakın. Ne kadar güzel köpek. <laughs> Oh, sizi. Uy, uy, uy. Beni tanıdığı için bana bir şey yapmıyor. Geçen koca oğlan geldi buraya. Koca oğlan ve mavisi falan getirdim. 3-4 tane köpekle birlikte. Ona saldırdı. Anne köpek yavrularına zarar vereceğini zannetti galiba. O da annelik içgüdüsüyle kimsenin, hiçbir köpeğin yanaşmasına izin vermiyor tabii. Bak. Isırıyor ya. Ne ısırıyorsun ya? Ne ısırıyorsun? Hırçın mısın sen? <laughs> Yuvarlandı. Birazdan kocalı'nın oraya da çıkacağım. Mavişin. İnşallah bu köpeklere bir şey olmaz. Hani yılan gelmesinden falan korkuyorum. Bu alanda yılan olabilir. Zor tabii ki bunların işleri de. Herhangi bir sürüngen hayvan zarar verebilir bunlara. En çok yılandan korkuyorum. Ağzı yok, dili yok. Anlatamıyor tabii dertlerini. Su, mama koyuyoruz buraya. Mama var şu an orada. Ama bunun en önemli noktası ise kısırlaştırmak gerekiyor bence. Yani görüyorsun 8 tane köpek doğdu. Boncuğun yavruları da 8 taneydi. 3 tane kaldı. Diğerleri uyuzdu, kayboldu, öldü derken azaldılar tabii. Zor yani. Bunlar da biraz daha büyüyünce ne olacak bilemiyorum. Şu anda emiyorlar.
İşte bak, bu çok hırçın olacak. <laughs> Nasıl saldırıyor ya? Nasıl saldırıyor ya? Nasıl saldırıyor? Nasıl? Sakin ol. Bir tane orada kaldı. Gel. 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 O uzakta kalıyor. Bak bak. Şu anda çok canlılar ya köpekler. Annesi emdirdiği için aç kalmıyorlar. Biz de annesini doyururuz tabii ki mama koyarak. Biraz da ileride piknik alanı var burada. Orada da köpekler tabii ki kemik, et gibi mangal yapanların atıklarıyla doyuruyorlar karnını ama çok köpek olduğu için yani hepsine belki yetmeyebilir. Mangal yaptıklarını verdikleri. Bak şuna bak. Kızım. Çocuğun mu oldu senin? Gel. Kız. Pişt. Pişt. Bakalım kaç tanesi hayatta kalacak. İnşallah hepsi kalır ama bunlarda çok hastalık oluyor arkadaşlar. Çok hastalık olduğu için sık sık veterine götürmek gerekiyor yani. Uyuz olma olasılığı biraz daha büyüdükten sonra çok fazla oluyor. Tabii biraz da ileride de yavru köpekler var. Yani yavru köpek dediğin bir yaşına yaklaştı. Onlara bakıyorum, onlarda bir hastalık göremedim ben. Şans herhalde. Nasıl oluyorsa ben de anlamıyorum. Onlar şu anda çok canlı köpekler. Onlara da mama veriyoruz tabii ki. Şu anda hepsi büyüdü tabii. Boncuğun yavrularından biraz daha ufak. Aslında ufak ama yaş olarak onlar sonra doğdu ama boy olarak baktığın zaman boncuğun yavrularından daha iri. Daha çok çabuk büyümüşler. Ay, bak şuna. Bak şuna.
Bunu düşüreceğim vallahi. Bak bak. Evet. Sık sık bunlara bakmaya geliyorum. Doğduğunu öğrendikten sonra mama koyup su koyup gidiyorum tabi. Daha sık geleceğim inşallah. Şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bunları artık daha sık sık video çekeceğim bu ufak köpeklerle birlikte. Bu video kaçmaz tabii ki. Şimdi hoşça kalın. Tekrar bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.